Eve gidip de akşam sofraya işte ailemizle oturduğumuzda gün hakkında konuşacak enerjimiz kalmıyor. Yani birbirimizin derdini dinleyecek enerjimiz yok artık. O yüzden bir televizyon açıp, bir görüntü açıp, bir şey açıp zihnimizi ona teslim etmek istiyoruz. Bu uyuşma hali. Beynin dinlenmesi iki şekilde olur. Bir, sağlıklı ve güzel bir uyku. Uykuyu beyin için uyuruz. Geceleri uyumak lazım. 11-12 oldu mu gözümüz yatağa bakıyorsa sağlıklı bir ritmimiz var demektir. Kaç saat uyursanız uyuyun, uykuyu kısaltmaya çalışmayın. Uyku çok önemli ki beyin bir şeyde yorulunca, ki yorulur, bazı işler sürekli dikkatinizi belli bir yöne çeker, yorulur. Bir başka işte uğraşmaya başladığı zaman dinlenir. Bakın bir işte yorulursanız bir başka işte, ondan sonra bir başka işte. Hayatınızda işleri yoruldukça değiştirebileceğiniz bir sistem kurmaya çalışın. Mesela bir insan yazmaktan yorulduğunda açıp okuduğunda beynin başka yerleri çalışır. Yahut efendim ne bileyim oturup düşündüğünde, metodik olarak bir şey üzerinde düşündüğünde beynin başka bir yeri çalışır. Birisiyle sohbet ettiğinde başka bir yeri çalışır. Oyun oynadığında, marangozluk işi yaptığında başka bir yeri çalışır. Dolayısıyla bunları değiştirmek lazım arada. Hiçbir şey yapmayan beyin, eskiler derler ya, şeytanın çalışma odasıdır. O yüzden işte ha babam geçmiş, ha babam gelecek, dert, endişe, travma, tık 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 falan derken başımıza bela olur yani.